Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde siyah beyaz yapma, Clipping Mask ve Treshold özelliğini göreceğiz. Burada bir metnimiz var. İlk önce bunun kilidini tek tıklamayla kaldırıyoruz. Arkadaşlar e, burada bakın ayarlar bölümünde farklı seçeneklerimiz var. Bakın burada e, şu işaretimiz var. E, bir kutucuk, bir kısmı dolu, bir kısmı dolu olmayan. Buna tek tıkladığımız zaman tek tıklamayla beraber siyah beyaz efektimiz yerine geliyor. Burayı kapatsanız dahi siyah beyaz efektimizin gördüğünüz gibi e, olduğunu, gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. Bunun haricinde nereden yapabiliriz? Bunu alıp çöp kutusuna atalım. Evrensel renk ikonlarında siyah beyaz bölüm var. Bunu tek tıklamayla tekrar aynı efekti yerine getirebiliyoruz. Burada e, renk tonu atayabiliriz arkadaşlar. Örneğin şöyle şu şekilde bir sepya efekti havası oluyor. Buradan dilediğiniz e, renk tonunu burada ekleyebilirsiniz. Mesela ben biraz daha maviye çalan bir ton e, istiyorum derseniz eğer. Bakın buradan böyle daha tatlı bir mavi, böyle şöyle bir tatlı bir mavi efekt uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin tercihinize bağlı. E, yani daha da açık da yapabilirsiniz. Bakın şöyle olabilir, şu şekil olabilir. Bu da e, tamam dediğimiz zaman öncesi bu şekilde, sonrası bu şekilde. Renk tonunu kaldırabilirsiniz de. E, genelde mavi ya da sarı tonları tercih ediliyor bu renk tonlarında. Mesela sarı tonlarında da şöyle pastel sarı tonlarından bir tanesini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Sarının yoğunluğunu da e, bakın buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burası böyle. Ayrıca e, buradan e, resmin üzerinde siyah beyaz olan noktalarda mesela kırmızı resmin, resmimizin üzerindeki kırmızı tonları üzerinde e, farklılıklar, değişiklikler yapıyor. Bakın yüz bölümünde kırmızılar fazla olduğu için e, çubuğumu sağa sola kaydırdığımda görselde değişiklik oluyor. Biraz daha kırmızılardan yok etmek istiyorsanız çubuğu sağa doğru kaydırıp kırmızıları yok edebilirsiniz. Sarı tonları da yüzümüzde vardır. E, doğamız gereği, yapımız gereği. Bakın bunları da bu şekilde yok edebiliyorsunuz. Burada ufak tefek ayarlamalar yapabilirsiniz. Yeşil, siyah ya da mavi tonları yüzümüzde yoktur. Giydiği kıyafette olabilir. Orada değişiklikler yapabilir. Bu özelliğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bunun haricinde e, siyah beyaz efektini nasıl yapabilirsiniz? E, burada filtre bölümünde arkadaşlar e, kamera raw filtresi var. Bunu tek tıklıyoruz arkadaşlar.
Tek tıkladığımız zaman Camera Raw paneli açılıyor. Burada siyah beyaza tek tıklayarak resmimizi direkt e, siyah beyaz şeklinde yapabiliriz. Enter dedikten sonra da e, Camera Raw e, ayarlarında Photoshop'umuza aktarmış oluyor e, program e, fotoğrafımızı. Bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bunun haricinde arkadaşlar Clipping Mask özelliği var. Bu nasıl bir özelliktir? Ondan bahsedeyim biraz da size. Dosya bölümünden e, yeni bir tane e, yeni bir tane sayfa oluşturuyoruz. E, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yetmiş iki e, piksellik bir sayfa oluşturuyoruz. R G B rengiyle beraber sayfamızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi burada bir yazı yazacağız. Text efektimiz şuradan uygulayabiliyoruz. Yazım aracımız burada. Buradan tek tıklamayla beraber buraya geliyor. Buraya bir metin yazacağız. Biz kolay ders yazıyoruz arkadaşlar. Ve bunun metnin boyutunu biraz e, büyütelim. yüz yetmiş iki yapıp Enter'a basalım arkadaşlar. Tabi seçili olmadığı için olmadı. Tekrar yapalım. Enter'a bastık. yüz yetmiş iki yeterli mi? Biraz daha büyütelim. Kontrol tuşuna basıp Kontrol T'ye basalım arkadaşlar. Buradan biraz daha büyütme yapalım. Ee, şuradan orantılı büyüsün biraz da. Evet. Şöyle şu şekil yeterlidir bizim için. Şimdi e, burada e, Clipping Mask özelliğinde bir tane daha e, buraya e, bir fon daha atmamız gerekiyor. Dosya bölümünden aç diyoruz arkadaşlar. Burada şu Ebru e, görseli var. Tek tıklayıp kilidini açıyoruz. Mouse'umuzun sol ucuyla tutuyoruz. E, ve burada e, çalışmamızın üzerine getiriyoruz arkadaşlar. Kontrol T tuşuna basıyoruz. Şu bölüm seçili olduğundan emin olun. Şu şekilde uçtan büyütüyoruz. Orantılı şekilde büyütecektir bu şekilde olursa. Bu kadar yeterlidir. Resmimizi kaplıyor. Tamam diyoruz arkadaşlar. Katman bir ile e, burada e, yazımızın olduğu katman bir seçiliyken e, katman bir ile yazımızın olduğu bölümün arasına geliyoruz. Alt tuşuna bası, basıyoruz. Şu işaretimizi görene kadar mouse'umuzda biraz oynatabilirsiniz arkadaşlar. Bu işareti gördüğünüz zaman mouse'umuzun sol, sol, sol kliğini bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, gerçekleşmiş oluyor. Görselle oynayabilirsiniz. Farklı noktalara bunu getirebilirsiniz. Daha karışık. Bu biraz daha Ebru olduğu için biraz daha birbirine yakın şeyler var bunda. Aslında yakın değil ama görüntü olarak öyle biz algılıyoruz. Dolayısıyla farklı görsellerde, farklı şekillerde bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar.
Bu şekilde e, yapılabiliyor e, Clipping Mask özelliği de. Bunu herhangi bir e, başka e, örneklerle de e, çoğaltabilirsiniz Clipping Mask e, olayını. Fakat burada ben eğitim amaçlı bunu göstereyim dedim size arkadaşlar. Bunun haricinde Treshold diye, Treshold diye bir özelliğimiz var. E, bu nasıl bir özelliktir? Şimdi şu bölümleri kapatalım arkadaşlar. Kapatalım. Tekrar dosya bölümünden aç diyelim arkadaşlar. Ee, az önceki görselimizi tekrar getirelim. Treshold özelliği de şöyle bir özellik. Ee, burada bir seçim yapacağız ilk önce e, modelimizin üzerinde. En kolay seçim aracımız hızlı seçim aracı. Tek tıklıyoruz arkadaşlar. Burada özne seç diyoruz arkadaşlar. Seçimimizi yaptı fakat bu saç bölgelerini de seçmek istiyoruz. Bunun için e, seç ve maskeleye basıyoruz. Şu bölümleri alalım mı bilmiyorum ama e, isterseniz onları almayalım. Çok önemli değil o bölümler. Zaten e, burada göstereceğimiz olay farklı. Dolayısıyla sadece şunları yapsak yeterlidir bizim için. Şu şekilde üzerlerinden geçiyoruz. E, bu görünümde kaplama olduğundan emin olun arkadaşlar. Bu önemli. Şu bölümlerden tekrar geçelim. Evet, şöyle hızlı hızlı seçimimizi yapalım. Şu bölümlerden de, evet, o bölümlerden de saçı ayıklamasını istiyoruz yazılımımızın. Evet, bu şekilde yeterlidir. Ee, tamam diyoruz arkadaşlar. Seçimimizi yaptı. Kontrol ve J tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Burada seçimli alanı direkt kesti e, fotoğraftan. Şimdi e, o bölümle üzerinde çalışacağız zaten. Burada görüntü bölümünde ayarlamalara giriyoruz arkadaşlar. Buradan da eşik bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Eşik bölümünde geldiğimizde burada bakın sağa sola oynattığımızda yoğunluk fark ediyor. Bizim için uygun bir yoğunluk. Mesela görselimizde göz, bu tarafa sol tarafa fazla kaydırdığınızda görselin şeyi gözükmüyor arkadaşlar. Ayrıntılar gözükmüyor. Sağ tarafa kaydırdığınızda çok kaydırsanız da tamamen siyah bir ekran oluyor. Ee, en ideal oranı burada e, orta oranlardır. Buradan bir seçim yapacağız. Fazla, bu fazla. Evet, şöyle bir seçim bizim için yeterlidir. Tamam diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir seçim yapıyoruz. Buna e, bir fon e, uygulayıp tekrar Clipping Mask özelliğini yine kullanacağız. E, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bunu bir bakalım. E, dosya bölümünden aç diyoruz arkadaşlar. E, şurada Bu sefer şu görselimi kullanalım. Bunu kullanalım. Tek tıklamayla e, kilidi açıyoruz. Taşıma aracımızı alıyoruz. Mouse'umuzun sol bölümünü tutuyoruz. Bırakıyoruz arkadaşlar. Burada yine kontrol T kısa yolunu kullanıp buradan e, büyütme yapıyoruz arkadaşlar. Bu yeterlidir. Daha sonra burada e, tekrar aynı şekilde az önce yaptığımız gibi katman iki seçiliyken alt tuşuna basıp şu oku gördükten sonra mouse'umuzun sol tuşuyla seçimimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir clipping mask olmuş oldu. Şimdi bunu e, bu karışımlardan isterseniz beğenimize göre bir görsel hazırlayalım. Ne olabilir? Ben bunu beğendim. Bu olabilir. Şu da, şu da güzel duruyor. Ekran bölümü de güzel duruyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde bu şekilde olabilir arkadaşlar. Ee, pardon. E, hangisini seçmiştik? Bu şekilde olabilir. E, dilerseniz şey de yapabilirsiniz. Örneğin e, kontrol Z ile işlemimizi geri alalım. Burada e, clipping e, mask'ı da geri alalım arkadaşlar. Onu da silelim. Burada ne yapılabilir başka? E, burada hızlı sihirli değnek aracımız var. Ya da bunu direkt şeyden yapalım. E, şuralarda bir yerlerde sihirli silgi aracımız var. Tek tıklamayla beraber burada beyazları da büyük oranda kaybettik. Görüyorsunuz. Birkaç noktaya tıklarsanız bu şekilde yüzde genel anlamda beyazları da yok etmiş olduk. Bu şekilde bir e, deneyelim nasıl olacak. E, şimdi arkadaşlar burada tekrar bir görselimizi almamız gerekiyor. Alıp tekrar koyalım. Görselimizi yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar e, alt tuşuna basıp tekrar clipping mask yapalım. Görselimiz bu şekilde oldu. E, bu da bir yöntemdir. Bu da farklı bir ta- tasarımdır. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin beğeninize, zevkinize kalmış bir olay. E, Treshold özelliği de böyle bir özellik. E, karikatür efektine benzeyen bir görselimiz oluyor. İşte mas maskelenmiş bir görselimiz oluyor. Onun üzerinde içine e, desen çalışması, farklı e, resim çalışması yerleştiriliyor. Bu özellik de bu şekilde. Bugün e, siyah beyaz yapmayı, e, clipping mask yapmayı ve Treshold özelliğinden bahsettik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.